Evet arkadaşlar.
Benden.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere
Size evvela ailemi tanıtayım. Bununla bile iftihar ederim. Bu babamın büyük babasının büyük babası.
nasıl edit yaptığımı öğreteceğim.
İlk defa torununu bulamadı.
Şimdi Play Store'a giriyorsunuz ya da App Store'a.
Dayımın dayısının dayısı.
Oradan CapCut yazıyorsunuz.
İçki. Bu da eniştemin eniştesi.
Sonra bunu yükleyip açıyorsunuz.
Torusunu bulamadı. Görüyorsunuz, ailem iyi ailedir.
Sonra isterseniz şarkı koymak için yeni projeden fotoğraf
Büyük ve bu bildirilen de ailenin yüz karası. Sigara bile içmez.
seçiyorsunuz böyle.
Şogun!
Sonra ekleye basıyorsunuz.
Şogun'un çayını yapıyorum.
İstediğiniz kadar fotoğrafınızı seçebilirsiniz.
İlaç gibi.
Sonra şarkı koymak istediğinizde ya buradan seçebilirsiniz ya da buraya böyle
Şogun! Haça içi, içeriye go, gele go. Çin çabuk gel demek. Selaminko, aleyküm.
yazabilirsiniz. Buradan şarkılarda seçebilirsiniz. Buradan da böyle bir şey yazmak istediğinizde metine girin. Metinden bir şey yazın. Ben şu anda uyduruk bir şey yaptım. Renkli olmasını istiyorsanız efektlerden şunlara tıklayıp seçebilirsiniz. Sonra o renk oynayacak. Sonra tike tıklıyorsunuz. Buradan kaydete dışa aktara tıklıyorsunuz. Sonra o dışa aktarılıyor. İster TikTok hesabınızda paylaşabiliyorsunuz buradan. İsterseniz ve YouTube'a girip kanalınız varsa oradan yükleyebiliyorsunuz. Biye biye.
Size.